Arkadaşlar merhaba. Bugün size söz verdiğim üzere ilk kez video çekerek bu gece emmesini nasıl kestiğimi anlatmak istiyorum. Biliyorum hepimiz çünkü bunu çok aklımızda kuruyoruz. Asla yapamayız. Hani ben mesela hep öyle söylüyordum. Ela asla memesiz uyuyamaz diyordum ama iki gecedir, hatta bugün üçüncü gecemiz, çok güzel bir sürece başladık. Bununla ilgili inanılmaz mesaj geldi. O yüzden ben de bir cesaret, biliyorsunuz normalde video çekmiyorum, kendimi çok göstermiyorum falan, daha çekingenim o konularda henüz. Tamam dedim, bu hani böyle yazarak anlatmayayım, arkadaşlarıma böyle oturayım önümde kahvemle gece emmesini nasıl kestiğimi anlatayım. Çünkü bu gerçekten bebeklerin psikolojisi için de bizim psikolojimiz için de çok çok önemli bir süreçlerden, bence aşamalardan biri. Şimdi bu durum benim aslında uzun zamandır aklımdaydı. Ela 21 aylık, 6 Mart 2020 doğumlu. Ortalama bir yaşındayken bize doktorumuz artık gece emmesini kesebileceğimizi söylemişti. Hatta kesmemiz gerektiğini söylemişti. 3 yaşına kadar da emzirebileceğimi, Dünya Sağlık Örgütü artık 2 değil 3 yaşa kadar emzirmeye görüş verdiğini söylemişti, emzirilmesine dair. Tabii ben yani Ela'yı bilenler, tanıyanlar, bizim hayatımızın böyle yakının içinde olanlar şu an kafa sallıyor olacak. Çünkü Ela inanılmaz meme bağımlısı bir çocuk. Yani gece gündüz sürekli, yani her fırsatta canı sıkıldığında, mutlu olduğunda, yani her fırsatta sürekli meme isteyen, talep eden bir çocuk. Bunda belki pandeminin etkisi de vardır. Çünkü ben Ela'yı doğurduktan 5 gün sonra pandemi oldu ve 7/24 hep bir aradaydık. O yüzden de gerçekten ben hep şey söylüyordum. Yani Ela mümkün değil memesiz uyuyamaz. Yani nasıl keseceğim bilmiyorum. Bunu bana çevrem de söylüyordu tabii. Yani sen Ela'yı çok zor memeden koparacaksın, ayıramazsın. Ela 18 aylık olana kadar ben Erkan'la beraber biz birlikte Ela'ya baktık. İşte ben adliyeye gittiğimde Erkan bakıyordu, işi daha hafifti derken Erkan'ın işinin değişmesi ve yoğunlaşmasıyla ben tamamen iyice eşimden de artık ayrıldık o konuda. Tek başıma Ela'ya bakar oldum ve bir yandan toplantılarım vesaire derken 18 aylıkken bir arkadaşımız bize yardım etmeye başladı bu konuda. Her gün geliyor. 2 ay kadar ortalama onlar birbirlerine bir alışma, uyumlanma süreci yaşadılar. Ve en sonunda dedik ki Ela tabii bu süre de yani 20 aylıktı. 20 ay boyunca hiçbir şekilde meme dışında hayatında gece gündüz uyumuşluğu yok. Yani bu benim için de çok yıpratıcı bir süreçti. Bilenler olacak mutlaka şu an böyle bana hak verenler. Derken biz onu ayrı bir posta anlatırım. Gündüz uykusunu zaten tek uyku yapıyor. Gündüz uykusunu arkadaşımız uyutmaya başladı. Derken gördüm ya Ela meme dışında da uyuyabiliyor. Yani benim aslında kırılma noktam o oldu.
Bebek arabası değil, otokoltuğunda da Ela baktım. Hiç ağlamadan artık uyuyabilmeye başladı. Aslında ilk aşama burada oldu. Ben Ela'nın meme dışında uyuyabileceğine güvenmiyordum. Yani mümkün değil diyordum. Baktım araba koltuğu, arkadaşımız bir şekilde uyuyor. Bir iki gündüz Erkan denedi hafta sonu, uyuyor. Dedim ki yani neden olmasın artık. Ben Ela'ya yaklaşık son 2 haftadır şeyleri anlatmaya başladım. Böyle kitaplarda ya da masal içerisinde bak işte Fanfan var mesela kitabı. Fanfan da annesiyle sarılarak uyuyor. Fanfan'ın memeleri uyuyor sanırım. Fanfan'la beraber uyuyor gibi memelerin geceleri uyuduğunu işte ama gündüzleri onlarla olduğundan falan bahsediyordum. Ama aklımda aslında böyle 2 gün önce bırakmak gibi bir şey yoktu. Geçen hafta çok zorlu geçti. Ela da biraz hastaydı ve gerçekten yani günde 1-2 saat falan gece boyu uyudum. Yani en az 10 kere kalktı ve artık memede uyumamaya başladı. 2 gün önce dedim ki tamam, yani Ela'ya güveniyorum. Ben de kararlıyım. İkinci aşama bu işte. Benim çok kararlı olmak, yani bizim çok kararlı olmamız gerekiyor. Ben çok kararlıydım. Tamam dedim, hani Ela bunu yapabilir. Ben de sakince ve üçüncü ve bence bunu ilke de alabiliriz. Çok önemli bir durum. Sakin ve böyle onu regüle edebilecek, kendimizi ve bebeğimizi sakinleştirebilecek psikolojide olmamız gerekiyor. Ela uyudu. Meme vererek uyutuyorum ama emzirirken onu diyorum ki artık seninle beraber memeler de uyuyacak Ela. Sen memeleri uyutuyorsun şu anda, biliyor musun? Eğer gece uyanırsan memeler hala uyuyor olacak. O yüzden de ememeyeceksin. Başka bir şekilde uyumamız gerekecek kızım diyorum. Ve bu şekilde aslında girişi yapmış oldum. Dedim ki Duygu artık <laughs> dönmeyeceğiz. Yani çok elzem bir şey. Hani asla anneliğe dair katı kurallarım yok. Hani tabii ki elzem bir şey olursa yine gece de meme veririm. Ama dedim ki hani artık Ela'ya bunu söyledim. Bu şekilde de devam et. Gece uyandı. Normalde 8'de uyuyan Ela ortalama 11.30-12'de uyanırdı. 10.30'da uyandı. Ve aldım ama nasıl stresliyim yani 2 gece önce aldım kucağımda pışpışladım ama Ela gerçekten ağladı orada. Meme meme anne aç aç yakamı paçamı şey yapıyor falan. Kızım dedim, memeler uyuyor. Onlar senin gündüz olduğunda bak Ayde de geldi, biliyorsunuz Ayde'yi çok seviyor. Bak Ayde de geldi. Ayde de şu anda bütün memelerle beraber uyuyor. Bütün çocuklar uyuyor. Bak sokaktan arabalar da geçiyor. Ay geçmiyor. Bak herkes uyumuş. Hadi kızım koy başını omzuma beraber uyuyalım olur mu kızım diye evin içinde Ela'yı pış pış yapa yapa, bir de 15 kilo pış pış yapa yapa böyle gezdim.
Yaklaşık yarım saat bir durdu, bir çığlık çığlığa ağladı. Yani böyle gerile gerile, hani vardır herkes bunu yaşamıştır, ok gibi kendini gere gere ağlıyor. Bir an böyle Erkan'la göz göze geldik. Belki orada Erkan ya ver dese dayanamayıp vereceğim. Erkan sabret, yumuşuyor sabret diye o da sağ olsun hani böyle arkadan tribün desteği sağladı bana. Derken Ela saat 10.30'da uyanmıştı. 11'de sakinleşti. Yani ağlamayı da kesti. Böyle meme uyuyor uyuyor gibi hani böyle memelerin uyuduğunu düşündü gerçekten. Ondan sonra saat gece 11'de kesti. 11.30'tu uyudu. Yani bir saatte uyudu. Ben normalde Ela zaten gece böyle krizle uyandığında 1-2 saatte ancak uyutabiliyorum. Bazen hiç uyutamıyordum memede de. Yani 2 saat memede kalıyor ama gözler açık bana bakıyor. Baktım uyudu. Derken normalde Ela en az 10 kere kalkıyor demiştim. Dedim ki 2 saat sonra yine kalkacak ve yine ağlayacak, ben ne yapacağım derken Ela sabah 4'e kadar hiç uyanmadı. O gece 2 kere uyandı. 4'teki uyandığında daha sakindi aslında. Artık böyle şeydi. İşte yine ağladı, 15 dakika kadar ağladı. İşte anne meme aç, anne meme aç. Kızım biliyorsun konuşmuştuk ama bunu 2 haftadır çünkü hazırlıyorum buna. Bir ön hazırlığı var, bir anda yapmadım bunu. Kızım bak memeler uyuyor, elleyebilirsin ama gündüz olduğunda yine emeceksin. Onlar hiçbir yere gitmedi, bak buradalar diye o böyle memeleri sevdi falan derken uyudu. Ben şoktayım yani. <laughs> İnanamıyorum. Ama tabii bu sırada bel fıtığı geçiriyorum. Yani oturmama asla müsaade etmiyor. Oturduğum an ağlıyor. Yani sürekli kucağımda, başı omzumda pışpışlayarak ben evin içinde geziyorum. Oturduğum an anne meme kalk, anne meme kalk diye. Öyle dedim ki eyvah yani hani tamam tabii ki yine bir desteğe ihtiyacı var. Yerine bir destek koyacağım. Ama bu ayakta sallanmak olmasın, belim çok ağrıyor falan derken neyse o gece 2 kere uyandı sadece. Sonra normalde sabah 8'de uyanırken sabah 7'de uyandı ve hava hala karanlık. Yine meme dedi. Dedim ki şimdi Erkan ben yine bir saat Ela'yı uyutmaya kalksam hava aydınlanacak. Zaten uyanma saati gelecek. Bir şekilde oyalanalım. Oyalandık derken 8'e 10 kala hava aydınlandı. Dedim ki Ela bak hava aydınlandı. Ay dede gitti. Memeleri uyandırmak ister misin kızım dedim. <laughs> Nasıl mutlu. Hemen işte emdi falan böyle normalin biraz daha uzun bir süresinde emdi. Derken o günü öyle atlattık. Gün içinde biraz daha fazla emdi. Ama yine de gayet başarılı bir akşamdı. İkinci akşamda da yani dün akşam oluyor biliyorsunuz, storylerde de size bahsetmiştim.
Çok stresliyim diye. Çünkü yine o bir saat boyunca kucağımda sallamadan bakmayın ben de çekiniyorum ve tabii ki korkuyorum. Hani sadece dün akşama özgü müydü, bu akşam nasıl olacak? Heyecanım var. Üçüncü akşamdayız, hala o heyecan var ama artık hani bitti diyebiliyorum. Çünkü gün içinde de çok sık konuşuyoruz. Ben o gün gündüz de çok sık konuştum. Bak dün gece hatırlıyor musun kızım, memeler de uyumuştu. Sanırım biraz yoruldular. Sen de çok büyüdün ya. Onlar da artık biraz yoruldular. Geceleri artık onlar uyuyacak ama gündüzleri seninle, yani gün içinde yaklaşık bir 30 kere falan tekrar etmişimdir. Dün de aynı şekilde tekrar ettim gün içinde ve gecesinde, bugün de tekrar ettim ve dün gece yine 8'de uyudu, emerek uyudu. Emerken yine aynı şeyi söyledim kızım. Şimdi sen memeleri uyutuyorsun. Eğer gece uyanırsan uyanabilirsin. Hiçbir sorun yok. Yani çocukta onun stresi de olsun istemiyorum. Eğer gece uyanırsan memeler burada, onlara dokunabilirsin ama ememeyeceksin, onlar da uyuyor şeklinde konuşmayla. Dün gece ilk 12'de uyandı. Yarım saatte uyudu. Yani gerçekten inanamıyorum. Yarım saatte uyudu. 15 dakika kadar yine böyle anne meme dedi. Dedim ki kızım gündüz de anlattım ya, memeleri sen uyuttun, beraber uyudunuz memelerle, bak burada falan şeklinde yine böyle asla beni oturtmadı derken abi baktım oturdum sandalyede sallanmaya başladım bu sefer. İlk bir iki sandalyeye oturduğumda kalk kalk anne kalk dede ay dede meme falan hani böyle bütün bildiklerini sıralamaya başladı. Derken işte ben yine aynı ama çok sakinim ama kararlıyım. Kızım ne hissettiğini biliyorum. Üzülüyorsun biliyorum, sen alıştın geceleri memeye yemeye ama artık memeler uyuyor. Yapabileceğimiz bir şey yok falan şeklinde onun hislerini de ona aynaladım aslında. Derken yarım saatte uyudu. Yani normalde ben yarım saatte uyutamıyorum <laughs> Ela uyandığında. Dedim ki inanamıyorum uyudu falan, çok mutlu oldum. Sonra yine sabah 5'te uyandı. 5'te uyandığında hiç kucağıma almadım. Çünkü bu arada ben normalde yanına yattığımda o bu iki gecedir direkt meme yatarak emzirdiğim için onu algılıyordu. Hiç yatamıyorduk, krize giriyordu. Hep o yüzden zaten ayaktayız falan. 5'te uyandığında dün gece yanına yattım. Böyle gözleri yarı açık yarı kapalı. Sırtını okşadım, alnını okşadım, gözlerini okşadım. Anne meme dedi. Kızım dedim, memeler uyuyor, birazdan sabah olacak ve tekrar emeceksin. Hadi bakalım biraz daha uyuyalım. Şimdi ben de yanındayım diye böyle onu sıvazladım sıvazladım derken uyudu. 5 dakikada falan uyudu. Ve ben dedim ki tamam artık bu iş oldu. Sonra da başka uyanmadı bu arada. Sabah 8'de uyandı. Yani normalde ben Ela 2 kere uyandığında gece diyordum ki Ela ne kadar güzel uyudu bu gece, inanamıyorum diyordum.
Çünkü en az 10 kere uyuyor, ben ağlıyorum, hıçkırıyorum çünkü asla uyutamıyorum falan. Ben şu anda gerçekten asla olmaz dediğim bir şey olduğunu gördüm arkadaşlarım. Bunu emzik ve biberon için de bence yapabilirsiniz. Ben psikolog bir arkadaşımdan tavsiye aldım bu arada bu sürece bu şekilde başlarken. Bir süre hedefim de şu, bir süre gece emmesi bu şekilde olacak. Sonraki aşamam gece uykuya geçişte meme gidecek. Yani meme ondan önce uyumaya başlayacak. Gece de emerek uyumamaya başlayacak. Şu an gündüz zaten emerek uyumuyor. Derken 3 yaşına kadar yolu var. Emzirmeyi bırakmak için hiçbir acelem yok. Önemli olan gece emzirmesi, onun da ek gıdasını daha iyi alabilmesi için bitsin. Gündüz memeler onun istediği kadar emsin. Zamanla yavaş yavaş şefkatle o süreci de yaşar. Yine sizlerle paylaşırım. Biraz uzun bir video oldu. Ben konuşmayı çok <laughs> seviyorum, fark etmişsinizdir. Belki bundan sonra yine sık sık bu şekilde sohbetler yaparız. Hepinize sevgiler. Umarım yardımcı olmuştur. Görüşürüz.